Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarım için ben Tuana. Burada da minnoş Lavinia var. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün neler yapacağız bu videomuzda? Bugün bu videomuzda hem e-okul notlarıma bakacağız. Bu arada anca bakabildim. Çünkü neden tatile falan da gittik biliyorsunuz. Anca yani saçları şaşırdığınızda anca böyle hani bir geldim hadi bakalım falan oldum. O yüzden bugün öyle bakacağız. Bu arada şu anda altımda pijamam var. Bir de patiğim var. Bu videoyu çekmek için üzerime tişört attım ve sizlerin karşısına oturdum. Birazdan Lavinia'nın kargosu falan var. Onu açacağız ve bunu Lavinia'nın üzerinde kullanacağız. İsterseniz let's go başlayalım. Ee, ilk önce okul notlarıma bakalım. O sırada da Lavinia Eflin'le, şu an Eflin'in altında oyunu falan oynuyor. Şimdi arkadaşlar buradan e-okuluma gireceğim. Gerçekten çok heyecanlıyım. Ben de sizlerle beraber bakacağım. Yani tabii okulda açıklayan öğretmenler oldu. Ama emin olun ki açıklamayanlar da oldu. Lisenin ilk e, yazılıları gerçekten zordu bu arada yazılılar. Aa, giriyorum arkadaşlar. Eflin telefondan giriyoruz bu arada.
Evet.
Şimdi giriyorum. Bir dakika, bilgilerimi gireceğim. Çok çok stresli. Şu an çok stresli. Aa. Bu arada videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Öpüldünüz. Şimdi giriyorum. Kanka beni bunlarla nasıl aynı yere koy? E-okul fotoğrafımı size göstersem mi? Göstermesem mi? Göstersem mi? Göstermesem mi? Tabii ki de göstereceğim. Her zaman e-okul fotoğrafları rezil çıkmıştır arkadaşlar. Hadi bakalım.
Bu anı görmez.
Giriyoruz. Woohoo!
Bu anı görmezsem olmaz.
Girdim. Ama sen gideceksin.
Hayır, fotoğrafına bakacağım, gideceğim.
Evin tamam hadi. Bu.
E güzel.
Aynen kanka, güzel. En güzel. Fotoğrafım. E-okul fotoğrafım. Aa, parlıyor arkadaşlar. Dur. Aa. Hı. Neden bu kadar şişko çekmişler? Sinirlendim. Neyse işte e-okul fotoğrafımı annem koyar kenara. Şu an buradan S S aldım ben sizin için.
Annem bunu sizlere koyar kesin zaten. Maalesef maalesef keşke istemesem de koyar. Şimdi sınav bilgileri. Ha, sınav başvurusuyla alakalı bir şeymiş o. Şey yapacağız sanırım. Öğrenci bilgileri, buradan da not bilgisi. Aynen. Geldim. Hadi başla. Let's go. Bu arada e, <clears throat> size şunu söylemek istiyorum videonun başında. Beden eğitimi notlarım falan da ciddiye alın. Çünkü beden eğitiminden biz ciddi ciddi sınav oluyoruz. İşte dış ayağının dışıyla vurma, ayağının içiyle top vurma falan. Emre hocama da buradan öpücüklerimi yolluyorum. Emre hocamı da gerçekten çok seviyorum. Ama hani bir ben ilk defa bu okulda anladım beden eğitimi dersinin bu kadar ciddiye alındığını. Bayağı ciddiye alınıyor yani şey konudan. Ee, söyleyiverin şundan arkadaşlar. Ee, yazılı gerçekten oluyor. Not gerçekten hani mesela elli aldıysanız gerçekten elli giriliyor falan. Heyecanlı. Beden eğitimi sınavı daha olmadığı için şu anda sadece performansıma hoca yüz vermiş. Çünkü ben her zaman oynuyorum. Hocanın bir dediğini iki de etmiyorum. Bu çok önemli arkadaşlar. Bu çok önemli. Biyolojiye geldik. Biyoloji. Biyolojiden doksan almışım. Ve performansıma da hoca yüz vermiş. Teşekkür ederim. Bu arada Nur Hoca'yı gerçekten çok seviyorum. Çok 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 seviyorum. Buradan da öpücüklerimi yolluyorum. Zaten sürekli koridorda ne zaman görsem hemen gidiyorum, sarılıyorum, nasılsınız diye soruyorum. Çok seviyorum. Ee, sınavından da doksan aldım. Bu arada sınıfın en yüksek biyoloji notu bende. Ee, sonra coğrafya. Ee, coğrafya beni birazcık batırdı. Coğrafyadan ben birazcık düşük aldım. Neden? Coğrafyada ben yapamadım. Olmadı. Hoca zor sormuştu. Olmadı. Tamam mı arkadaşlar? Benim suçum değil. altmış aldım. Sa- performansıma da doksan girmiş. doksan girmiş. Bence yüz girmeliydi. Ortalamam, coğrafya ortalamam yetmiş beş şimdi. Seri üzdü beni. Din kültürü ve ahlak bilgisinden seksen beş aldım. Performansıma da yüz girmiş hoca. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Fizik sınavından doksan iki aldım. Performansıma da yüz girilmiş. Umarım görüyorsunuzdur. Birazcık parlıyor arkadaşlar. Üzgünüm. Görsel sanatlar ve müzik yüz yüz yüz. Yine de göstereyim gençler size. Umarım bu arada görüyorsunuzdur. İkinci yabancı dilden seksen beş almışım. Nasıl ya? Ya bırak ya. seksen beş yüz daha ortalaması doksan iki buçuk ama ben nasıl seksen beş almışım ki bilmiyorum. Sanki ben yüz falan almıştım. İkinci yabancı dil diyor ama belki. Ha şey, Almanca. Almancadan seksen beş aldım tabii ya. Almancadan seksen beş aldım. A- Almanca notu arkadaşlar.
Kimyadan seksen yedi almışım. Alkım hocamı da çok seviyorum. Zaten sınıf öğretmenimiz. seksen yedi almışım. Performansıma da yüz girmiş. Teşekkür ederim hocam. Teşekkür ederim.
Alkım Hoca kız mı erkek?
Alkım hoca kız. Ee, doksan üç nokta elli kimya ortalamamda. Bu arada ikinci yabancı dilde doksan iki elli söyledim sanırım. Matematikten doksan almışım. Performansıma doksan beş girmiş hoca. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Nerede? Ha, şurada. Teşekkür ederim. Sonra sağlık bilgisi ve trafik kültürü, işte seçmeli astronomi yüz onların hepsi. Burada nasıl gösterdiğimi bilmiyorum. Seçmeli proje, proje hazırlama yüz. Hayır, şimdi değil. Ee, sonra arkadaşlar tarihten doksan almışım. Performansıma da yüz girmiş. Bu arada Naciye Hoca'yı da çok seviyorum. Buradan ona da çok öpücüklerimi çok öpücüklerimi yolluyorum. Gerçekten çok seviyorum. Sonra gelelim Türk Dili ve Edebiyatı'na. Türk Dili ve Edebiyatı'ndan yetmiş almışım. Ama derslere sürekli katıldığım için falan hoca performansıma yüz girmiş. Yani ortalamam seksen beş. Bu arada Kemal Hoca'ya da çok teşekkür ederim. Onu da çok seviyorum. Çok kafa hoca gerçekten. Yabancı dil, yani İngilizceden doksan altı almışım. Performansıma da yüz girmişler. Teşekkür ederim Mike ve Pınar Hoca'ya da. Bu arada yabancı, bu arada şu an şu, bu kadar. Ee, yabancı dil sınavını yarısına yaklaşık Mike, yani native hocamız, konuşma hocamız. Yarısını da Pınar Hoca. Pınar Hoca'yı da çok seviyorum. Yani Türk Türk olan İngilizce hocamız, yani gramerleri öğrendiğimiz İngilizce hocamız. Mike genelde konuşmamıza falan yardım ediyor. Hani nasıl aksan falan filan o tarz şeylere o bakıyor. Ee, ve onların ikisinin de sınav, Mike'ın sınavından büyük ihtimalle tam puan aldım. Pa- sadece Pınar Hoca'nınkinden dört puan eksik almış olabilirim. Tam hatırlamıyorum ama performansıma yüz girmişler. Zaten İngilizce dersinde çok etkin bir çocuğum. Şimdi gelelim. Ah! Lavinia Hanımcığa. Bakın o da burada bekliyor. Arkadaşlar çok tatlı. Bu benim yavrum. Bakın şimdi Lavinia size şey yapacak. Keko duruşunu yapacak. Çünkü bunu çok seviyor. Şimdi arkaya da bir tane şarkı. Neden ne kadar ödedim bedel. Bir ta- Tamam, istemiyor.
Abla.
O yüzden zorla zorlayamayız.
Şey telif yersin. Şarkı söyleme.
Yok, yemem. Sonra kargomuza geçelim. Poşetinden çıkarttım. Şöyle bir şey. Bunu Instam'da paylaştım. Bunu açalım.
Long hair kedileri özel. Bizimki bu arada long hair. Bu arada şunu bu an, bu an şu an bunu gördü ve kaçmaya çalıştı.
Çünkü onu hiç sevmiyor.
Dur. Long hair kedilere özel olan bizimki. Furminator bu arada ve S small boyu. Bak şu an kaçmaya çalışıyor ama anneciğim taramak zorundayız seni yavrum. Taramak zorundayız çocuğum.
Tüy döküyor çünkü.
Bu arada birazcık şimdi kamerayı eğildireceğim. Heh, evet. Kedimizi taradığımızı görmeniz için çok güzel bir açı. Şimdi bebeğimizi tarayacağız. Oh. Alta bu arada mukavva koydum. Şimdi böyle. Bu arada bu furminatör çok etkili bir tarak. Ben öyle duydum yani. Ee, bize kediyi veren Berkay abi de bunu söylemişti. Ölü derilerdeki, ölü derilere yapışmış olan tüyleri bile çıkartıyor arkadaşlar. Ve bizim yavaş yavaş lavişimizi artık, dur anneciğim, tüy dökme dönemi, diş kaşıma dönemi geldi. Hatta bugün annemler nereden aldınız?
Bilmiyorum, ben almadım.
Annem almış, şey almış Lavinia'ya, diş kaşıma kemiği mi ne? Öyle bir şey varmış. Dur anneciğim, dur kuzum, dur kuzum, dur yavrum. Bakın hemen şöyle çıktı. Bu arada Lavinia şu an daha henüz üzerimize tüy dökmüyor. Ama taradıkça tüy çıkıyor ve hani çıkması lazım ki dökmemesi için.
Şeymiş, e, annemin arada döküyormuş, tüy arada döküyormuş. Annem ondan tarayın dedi.
Dur anne. Şu an bu arada kesinlikle hani derisine sıkıştırmıyorum arkadaşlar. Derisini çizmiyorum. Bu tarak gerçekten kediler için çok rahatlatıcı bir tarak aslında. Çünkü gerçekten hani ne kadar boş beleş kırık, e, kötü, e, ölü derilerinde kalmış tüy varsa hepsini alıyor bakın. Bakın aslında bu kediyi rahatlatan bir işlem. Ama birazcık huysuzlanıyor tabii yaptırırken. Etkili bir tarak çünkü bayağı. Bakın çıkan tüye bakar mısınız? Gerçekten bir tomak tüy çıktı. Şimdi bunu kenara koyacağız. Dur Lavi, dur kuzum, dur kuzum, dur kuzum. Allah kaçmasın benim bebeğim. Dur şimdi. Bir, bir tur daha tarayalım anneciğim. Sonra göndereceğim seni bebeğim. Sen de rahatlayacaksın, dur. Şimdi Lavinia'yı şu an bir düz tutamıyoruz. Aa, bebek. <laughs> Daha henüz bebek bu ya. Dur.
Abla, videoyu sonucu koyabilir miyim?
Bu arada ha hayır. Online alışveriş yaptım. Online alışveriş yaptım. Gelince sizlerle paylaşırım.
Lavinia'nın eşyaları da var online alışverişte.
Bebekler. Yok.
Hani ya.
Ah! Omzuma çıktı. Dur bebeğim, dur bebeğim. Arkadaşlar artık hızlı hızlı taramamız gerekecek. Çünkü yavaş yavaş tarayınca istemiyor. Kaçmaya çalışıyor artık. Şu an sıkıldı sanırım artık. Aslında bastırmıyorum ama tenine niye böyle rahatsız oldu bu kadar? Herhalde istemiyor artık taranmak.
Sıkıldı.
Tam dur.
Bir de onun şu an
Hemen bu arada tarar taramaz tüyleri yumuşacık oluyor.
dişi kaşındığı için bazen de bizi ısırıyor. Benim mesela yanağımı ısırdı azıcık şey oldu, şişti.
Benim dudağımı ısırıyor, yanağımı ısırıyor. Dur kızım, dur bebeğim.
Benim elmacık kemiğimi ısırdı.
Isırdı parmağımı, gördünüz mü? Hala ısırıyor. Ama taramamız lazım aşkım seni. Dur bakın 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 nasıl çıktı, gördünüz mü? Tamam, artık bırakıyoruz Lavinia'yı. Çünkü bayağı bir taradık ve çok rahatsız oldu. Tamam, artık gidebilirsin anneciğim. Temizlendi.
Şu an ya omuzunu şey yapıp kaçacakmış bir de.
Şimdi evet, bu tüyler de bay bay dedik. Eflin çekilir misin ama benim videom bu. Şimdi size çıkan tüyleri göstereceğim arkadaşlar. Elime koluma yapışmasın diye.
Anne!
Bakın şu kadar tüy çıktı. Ve Lavinia normalde tüy döken bir kedi değil. Ama tabii ki de her kedinin tüy dökme dönemi oluyor. Ee, bana çok soruyorsunuz. Or, Instagram'dan oradan buradan annenler kedi almaya nasıl ikna ettin diye. Benim annemler katiyen kedi almak istemiyordu. Aslında gerçekten işlerinde hayvanseverlik var. Ama hani evde olmaz diyorlardı. Hani dışarıda severiz, orada severiz, burada severiz. Ama dışarıda, evde olmaz. Hatta babam diyordu ki ben kedi olan evde yemek yemem. Eve girmem kedi olursa bu evde. Sonra ne oldu bilin bakalım. Akşam babam telefon bakıyor, televizyon bakıyor. Lavinia geliyor, babamın böyle göbeğine oturuyor. Babam da hiçbir şey demiyor. Kızım kızım diyor. Annem deseniz öyle. Annem zaten diyordu ki bize işte her şeyini siz yapacaksınız. Kumunu siz temizleyeceksiniz, mamasını siz koyacaksınız. Bir baktık anneme, her gün annem işte Lavinia tuvalete girip çıkıyor. Annem sanki onu beklermiş gibi çıktığı anda hemen temizleyip atıyor hayvan rahatsız olmasın diye. Ondan sonra mamasını sürekli koyuyor. Hani bize müsaade etmeden kendisi yapıyor bunları. Aslında gerçekten çok güzel eğlenmek ebe- hem ebeveynlerle hem de çocuklara gerçekten çok güzel bir şey evde hayvanın olması. Ee, siz de düşünürseniz sokaktaki kedilerden de sahiplenebilirsiniz. Bu şekilde ücretli kedi de sahiplenebilirsiniz. Bence çok tatlı kedi sahiplenmek, köpek sahiplenmek. Bizim zaten iki tane köpeğimiz, bir tane de evde kedimiz var. Gerçekten çok tatlış bir durum. Gerçekten çok hayvan seviyorum. Çok hayvan seviyorum böyle. Neyse. Bizim videomuz buraya kadardı. Bir soru da cevaplamış oldum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi online alışveriş yaptım. Birazcık spoiler verdim size. Ee, o da gelince sizlere onu çekerim. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.